iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın başlamasından bir yıldan az bir zaman kaldı ve biliyorsunuz Katar'da kışın oynanacak Dünya Kupası ve bu gerçekten çok büyük saçmalıklara sebep oldu. Arkasında neler yattı ve bu Dünya Kupası gerçekten oynanmalı mı, oynanmamalı mı? Dünya Kupası'nda daha çok zaman var biliyorum ama Dünya Kupası yaklaştıkça bence ortalık iyice karışacak. O yüzden ben sizi önceden bilgilendirmek istedim. Dünya Kupası Katar'dan alınır mı? Bunu konuşacağız ve sebeplerine geçelim isterseniz. İlk olarak Katar bir futbol ülkesi değil arkadaşlar. Oylamalara baktığımız zaman daha böyle futbolu kendi ülkesinde geliştirmek isteyen ya da hali hazırda zaten çok gelişmiş futbol konusunda ülkeler daha çok ev sahipliği yaptı. Geçmişten mesela Güney Afrika'ya, Güney Kore, Japonya taraflarına baktığımız zaman futbolun biraz daha geliştirmek isteyen ülkeler ve bu altyapıya sahip ülkeler. Diğer tarafta ise Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkeler ise futbol zaten geliştirmiş ve bunun sayesinde bir ev sahipliği yapabilecek bir yeteneği kazanmış ülkeler oluyordu. Katar'a baktığımız zaman aslında ikisi de değil bence. Bu oylama yapıldığı zaman Katar FIFA Dünya Sıralamasında yüz on üçüncü sıradaydı ülkeler sıralamasında. Daha önce hiç Dünya Kupası'na gitmemiş, Asya Kupası'nda maksimum çeyrek final oynamış ve Arap Körfez ülkeleri arasında oynanan kupayı iki kere kendi ev sahibi olduğu dönemde kazanmış bir ülkeydi Katar. Ev sahipliğini kazandıktan sonra bu Körfez ülkeleri kupasını bir kez daha kazandılar ve aynı şekilde iki bin on dokuzda Asya Kupası'nı kazanmayı başardıklarını söylemek lazım. Ama bunları yaparken çok fazla devşirme oyuncuyla oynadılar ve takımı komple tabii ki hem altyapı yatırımlarıyla birlikte geliştirdiler hem de bu devşirme oyuncularla. Hatta iki bin dört yılında şöyle bir olay yaşanmış. Ailton, Dede ve Leandro hiç Katar'da oynamamalarına rağmen Katar milli takımına almaya çalışmışlar. FIFA da demiş ki hiç böyle bir şey yok, yani kendi kafanıza göre oyuncu alamazsınız. Ve bu sayede milli takım değiştirme kriterlerinin de aslında FIFA'nın değişmesine sebep olmuş. Bu böylece aslında iki bin altı Dünya Kupası'na gitmeyi hedefliyorlardı ama gidememiş oldular. Yine futbol ülkesi değil derken şunlarda da değinmek lazım. Şu ana kadarki nüfus olarak en küçük ülke olacak ev sahipliği yaptıkları, hatta boyut olarak da belki de en küçük ülke olacak. Müslüman bir ülke olduğu için alkol tüketimi sınırlı ancak, e, özellikle fan zonlarda, özel fan zonlarda, e, alkol tüketimi olabileceğini açıkladı Katar tarafı. Ancak, e, yine sokakta alkol tüketimi olamayacak tabii ki. Bunun dışında bir de şöyle bir not var ülkeyle ilgili. İsrail tanımayan bir ülke Katar. Ona rağmen İsrail Dünya Kupası'na gitmeye hak kazansaydı onları tabii ki alacaklarını söylemişlerdi. Ancak tabii ki İsrail hak kazanamadı ve elendi elemelerde. Katar'ın futbol ülkesi olmamasını ve genel olarak çok da <laughs> uygun bir ülke olmamasını konuştuk aslında. Ve gelelim iklim konusuna. Arap Yarımadası'ndaki ülkeleri biliyorsunuz genel olarak çöl iklimi hakim ve gerçekten yazın çok sıcak oluyor. Yazın normal şartlarda Dünya Kupası'nın olduğu dönemde elli dereceye kadar çıkacak sıcaklıklar bekleniyordu. Ve bunun üzerine doktorlar da futbolcuların gerçekten hayatlarını riske atacaklarını ve recovery time dediklerimiz bu maçlardan sonraki dinlenme süreçlerinin, toparlama süreçlerinin biraz daha uzun olması gerektiğini normale göre söylemişti. Bu da Dünya Kupası'nda mümkün olmuyor pek biliyorsunuz. İlk başta FIFA Başkanı Sepp Blatter bu konuyu çok önemsemese de iki bin on üçte gerçekten Katar yüksek riskli olarak kabul edildi iklimden dolayı. Ancak Katar tarafı buna karşılık şöyle bir projelerinden bahsetti. Bütün stadyumlarda güneş panelleriyle birlikte Bu elektrik üretip bu elektrikle birlikte hem taraftarları hem de stadyumdaki oyuncuları serinletecek bir teknoloji kullanacaklarını söyledi. Ayrıca bu teknolojiyi de maç olmayan günlerde stadyumda şehir elektriğini karşılamak için kullanacaklarını ve böylelikle karbon ayak izini minimuma indireceklerini söylediler. Ve yine bu teknoloji sayesinde bu tarz iklime sahip ülkelere de bunun satışını yaparak oralarında bu tarz organizasyonları yönetebileceklerini bir fırsat tanıyacaklarını söylediler. Ancak tabii ki çok da faydalı, hani kesin olur mu dedirtmediler hiçbir şekilde ve turnuvanın kışın oynaması gündeme gelmeye başladı. Ancak burada da şöyle bir konu vardı. iki bin yirmi ikinin kışı dediğimiz zaman Ocak, Şubat kışın bir ucu, Aralık, Kasım başka bir ucu. Ocak, Şubat'ta da kış olimpiyatları olduğu için şu anda biliyorsunuz FIFA tarafı bunu pek istemedi çünkü çakışacaktı. Ancak Kasım, Aralık dönemine geldiğimiz zaman da yayıncılar bu sefer sıkıntı çıkarmaya başladı. Mesela Amerika'daki yayıncı Fox dört yüz milyon dolar para vermiş Dünya Kupası'nın yayın hakları için ve verdikleri para karşılığında aynı dönemde N F L'de yayınladığı için Fox bunlarla çakışacağından ve buradan seyirci kaybedeceğinden endişe duyuyor. Bunun üzerine FIFA da onlara sus payı vermek için iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda hakları üzerine anlaşma sağlıyor ve onları susturuyor. Onun haricinde Premier Lig ve F A de bayağı sinirleniyor bu konuya. Çünkü özellikle Christmas zamanı, Noel zamanı ve yeni yıl zamanı biliyorsunuz Boxing Day'ler vesaire o on günlük periyotta bayağı maçlar oluyor ve çok fazla para kazanılıyor. Çok fazla para dönüyor İngiltere'de. Bu yüzden Premier Lig ve İngiltere özellikle bu işe de karşıydı aslında ama çok da önlerinde duramadılar gibi gözüküyor. En son işte iki bin on beş yılında karar veriliyor ve turnuva kışın oynanacak diye resmi olarak açıklanıyor. Bunun üzerine de iki bin yirmi üçte düzenlenecek, kışın düzenlenecek Afrika Uluslar Kupası da yaza alınıyor. Bakalım yazın bir Afrika Kupası nasıl olacak? Bu sene çok fazla konuşulmuştu bu konu. Gerçekten sıcak olacak, oyuncular için tatsız olacak diye düşünüyorum. Gelelim bir diğer probleme. Gerçekten çok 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 yüksek masraflı bir turnuva oluyor bu. Bu da gerçekten etrafında çok fazla sıkıntıyla birlikte geliyor. Tam olarak beklenen masraflar iki yüz yirmi milyar dolar civarında. Kıyaslamanız için şöyle söyleyeyim. iki bin on Dünya Kupası'nda Güney Afrika'nın toplamda harcadığı para üç buçuk milyar dolardı ki Güney Afrika için gerçekten çok zor bir bütçeydi bunu çıkarması. Katar iki yüz yirmi milyar, yani gerçekten altmış kat daha fazla para harcayacağı ve hesaplanmış. Hatta şimdi başka bir bilgi daha vereceğim. Finansçı Nicola Ritter'ın söylediği hesaplara göre bu para çok çok daha büyük. Hatta kalem kalem size okuyayım hepsini. yüz yedi milyar pound stadyum ve tesisler için, otuz bir milyar pound ulaşım altyapı için, otuz milyar pound klimalı stadyumlar için, kırk sekiz milyar pound futbolcular ve taraftarlar için kalacak yer ve antrenman tesisleri için, yirmi sekiz milyar pound da açılış ve final stadının olacağı yepyeni bir şehrin inşa edilmesi. Bu şehirde Lusail diye bir şehir, sıfırdan şehir kurdular Dünya Kupası için. Böyle bir inanılmaz bir para dönüyor. Onunla birlikte de tabii ki sıkıntılar gelecek, birazdan bahsedeceğim. Bu masrafların çok fazla uçmasıyla birlikte zaten FIFA'ya diyorlar ki biz on iki tane stadyum diye konuşmuştuk ama hacı biz bunu indirelim, sekiz dokuz stadyuma indirelim diyorlar. İlk başta FIFA bunu kabul etmiyor. Diyor ki çevredeki ülkelerle konuşun, onlarla ortaklaşa yapın o zaman diyor.
Ama biliyorsunuz Arap Yarımadası'ndaki ülkeler arasında çok fazla sıkıntı olduğu için, birbirleriyle çok iyi anlaşamadıkları için bunu istemiyorlar ve sekiz stadyuma indirmeyi ikna ediyorlar. Sadece sekiz stadyumda oynanacak Dünya Kupası. Evet, videonun en önemli konusunda rüşvet ve yolsuzluk konusuna gelmeden önce videonun burasına kadar gelip keyif aldıysanız beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Çünkü bu sayede Katar'ın ne kadar tatsız bir ülke olabileceğini Dünya Kupası hakkında herkese yayalım arkadaşlar. Sizin beğeninizle daha fazla insan da bilgilensin Dünya Kupası öncesinde. Ve gelelim yolsuzluk, rüşvet kısmına. Yani gerçekten bu aslında neden bu Dünya Kupası'nın burada yapılmaması gerektiği hakkındaki en önemli konulardan bir tanesi. iki bin on bir yılına döneceğiz ve adım adım geleceğiz buraya kadar. Biliyorsunuz Dünya Kupası'nın yeri seçilirken her ülke oy veriyor, bütün federasyonlar. iki bin on bir yılında bir tane kadın çıkıyor, diyor ki burada kendilerine oy vermesi için Afrika ülkelerine bir buçuk milyon dolar dağıttı üzerine bir iddia ortaya çıkıyor. Ancak sonrasında diyor ki ben bu iddiaları Katar'a sinirlendiğim için söylemiştim. Aslında böyle bir şey yok. Yani bir şekilde susturuluyor herhalde. FIFA diyor ki bak emin misin, susturuyorlar mı seni falan diyor. O da diyor ki yok, eminim diyor. Yani iddialarını geriye çekiyor ve hiçbir şey olmuyor. Yine aynı dönemde A F C'nin yani Asya Futbol Konfederasyonu Başkanı'nın rüşvetle bu oylamayı çaldığı söyleniyor. Buraya zaten birazdan geliyor olacağız. iki bin on dörtte ise şöyle bir olay ortaya çıkıyor. Katar'ın bu kampanyasını yürüten şirketlerden bir tanesi komite üyesi Jack Warner'a toplam ailesiyle birlikte iki milyon dolar para gönderdiği ortaya çıkıyor. İddia ediliyor daha doğrusu. Aynı zamanda başka belgeler de çıkıyor. Bu önceden bahsettiğimiz A F C başkanının beş milyon dolarlık bir rüşvet verdiği üzerine de iddialar, belgeler ortaya çıkmaya başlıyor. Ve Sunday Times da bunu belgelerle birlikte haber yapıyor. Daha sonra iki bin on dokuzda ise olaylar iyice patlıyor. Avustralya'nın iki bin yirmi iki adaylık ekibinden Bonita Mercedes diye biri kendi kitabında FIFA'nın rüşvetlerle birlikte Katar'a verdiğini açıklıyor. Katar'ın kazanması halinde FIFA bir mali kayıp yaşayacaktı marka değeri açısından herhalde ve çok izlenmeyecek bir turnuva olarak diye. Bunun üzerine Al Jazeera, şu anki adıyla bizim bildiğimiz beIN Sports Katar televizyonu, yüz milyon dolar teklif ediyor FIFA'ya. Eğer biz kazanırsak size hani bu parayı, sizin kaybınızı karşılarız gibi bir teklifte bulunduğu iddia ediliyor kitapta. Bunun üzerine yine The Sunday Times araştırmalarını yapıyor ve belgeleri buluyor. beIN Sports'un yayın hakları için toplam dört yüz milyon dolar. Aynı zamanda Katar'ın kazanması halinde Katar'ın yani Katar'ın kazanması halinde dört yüz milyon dolar artı yine Katar devletinin, hükümetinin de dört yüz seksen milyon dolar verdiği, FIFA'ya teklif ettiğini ortaya çıkarıyorlar. Böylelikle toplam sekiz yüz seksen milyon dolarlık bir rüşvet skandalı aslında ortaya çıkmış oluyor ve bunun üzerine zaten biliyorsunuz ortalık karışıyor. FIFA'da, U E F A'da herkes kendi işinden oluyor. İsviçre polisi devreye giriyor, Fransa'da Fransa polisi devreye giriyor, Platini'yi alıyor, FIFA'da Blatter'ler hepsi çöp oluyor ve gidiyor. Şu anda biliyorsunuz Infantino var başında, bakalım o ne kadar güvenilir, onu göreceğiz <laughs> ilerleyen senelerde. Yine tüm bu usulsüz, yani doğru olmayan şeylerin yanında insan hakları konusu var. Katar'da ve çoğu Arap ülkesinde kafala denilen bir sistem var. Bu kafala sisteminde bir göçmen geldiği zaman sponsoru oluyor. Yani müdürü aslında onun sponsoru oluyor ve onun izni dahilinde şirket değiştirebiliyor. Başka bir işe geçemiyor. Onun söylediği yerde söylediği paraya çalışıyor.
Onun haricinde atıyorum ülke dışında bile onun izni olmadan çıkamıyor gibi saçma sapan bir modern kölelik sistemi var Katar'da. Katar'ın Dünya Kupası Komitesi de bu durumun farkında olduklarını ancak bir senede hani bir gecede çözülebilecek bir sorun olmadığını ama yine de bunun üzerine fokuslanacaklarını söylüyor. Ve bu Dünya Kupası organizasyonunun zaten onların ülkesini geliştireceği üzerine bir beyaz <laughs> yalan söyleyerek belki de olayı kapatmaya çalışıyorlar. Bu arada Nepal konsolosu da, yani Katar'daki Nepal konsolosu da bir açıklama yapıyor. Çok fazla Nepalli çalışan olduğu için bu stat yapımlarında bize söylenen imkanların hiçbiri gerçekleşmiyor diyor. Maaşlar zaten zamanında yatmıyor diyor. Onun üzerine hatta öğlen yemek arasına bile bazen çıkamıyor çalışanlarımız, göçmenlerimiz ve Nepalliler atıyorum yemek için patronlarına işte yalvarmak zorunda falan kalıyor diyor. O kadar kötü bir durumdalar gerçekten ve bunun haricinde biliyorsunuz stadyumları yaparken falan çok fazla ölüm oldu. O sayılara da geleceğim şimdi. iki bin on ve iki bin yirmi arasında çeşitli işte Hindistan, Bangladeş, Nepal gibi ülkelerden gelen işçilerin toplam altı bin beş yüzü inşaatlar sırasında hayatını kaybetmiş. Yani gerçekten rezalet bir olay var burada. Üstü kapatılmaya <laughs> çalışılan Katar tarafından. Ve bunun dışında tabii ki L G B T konusu da var. Arap ülkelerinde biliyorsunuz homoseksüellik suç falan kabul ediliyor. Böyle saçma sapan şeyler var. O, ama o zaman FIFA Başkanı Sepp Blatter işte diyor ki hani biz görüşümüz neyse onu Katar'ın uygulatacağı şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadan çözmemiz gerekiyor diyor. Ve Katar tarafı da diyor ki zaten FIFA'nın işte saha içi gökkuşağı bayrakları vesaire koyması bizim elimizde olan bir şey değil, onlara karışmayacağız tabii ki diyor. Ama yine de hani atıyorum iki tane gay sevgili, eşcinsel sevgili birlikte maça gidebilecek mi Katar'da? Hiç sanmıyorum. Zaten alkol içebilecekleri <laughs> onu da sanmıyorum. Gerçekten hani insan hakları konusundan çok doğru bir konum olmadığını söyleyebiliriz Dünya Kupası için. Ve gelelim tüm bunların üzerine ortaya çıkan boykotlara. Öncelikle Norveç'ten başlayalım. Tromsø takımı Norveç'in diyor ki biz bu Dünya Kupası'na göndermeyelim oyuncularımızı, takımımızı göndermeyelim. Bunun üzerine federasyona çağrı yapıyor. Diğer Norveç kulüpleri de bunu destekliyor ve en sonunda federasyon da geçtiğimiz yıl iki bin yirmi bir yılında diyor ki tamam biz bunu boykot edeceğiz. Hatta hatırlayacaksınız Türkiye maçlarında işte maç öncesinde ısınırken falan human rights yazan, yani insan hakları yazan, saha içinde ve saha dışında insan hakları yazan tişörtler giyiyorlardı. Hatta kapakta da var <laughs> Haaland'ın fotoğrafı, hatırlayacaksınız. E, bu şekilde de boykot ediyorlardı. Aynı şekilde Almanya'nın da yine insan hakları yazan tişörtlerle bir ısınmaya çıktığını hatırlayacaksınız elemelerde. Ancak Almanlar bir noktadan sonra dediler ki yani biz boykot etmeyeceğiz, turnuvaya gideceğiz vesaire. Onlar bir R yaptılar. Almanlarda ise özellikle iki bin on yedi yılında bu terörizme destek veren bir ülkeye gitmeyiz tarzında bir çıkış vardı. Boykot sürecini değerlendireceğiz diye ama en sonunda boykot yapmadılar. Çekildiler. Norveç'te tek başına boykot yapan ülke olarak kaldı. Zaten de elendiler. Benim görüşüm de şu. Madem boykot ediyorsun neden eleme maçlarına çıkıp bizi geriyorsunuz? Bizim gruptaydı Norveç, hatırlayacaksınız. Yani son maçlarda Hollanda'yı yenseler, biz puan kaybetsek Norveç bir anda lider olacaktı. E Norveç'in lider olduğu senaryoda Norveç direkt Dünya Kupası'na gidecekti. Dünya Kupası'na gidip boykot edecekler mi? Ben hiç sanmıyorum. Zaten boykot edeceklerse neden Dünya Kupası elemelerinde oynadılar? Gerçekten burada bir tutarsızlık var. Hele üstüne Haaland gibi bir oyuncu Dünya Kupası'na gitme şansı bulmuşken ay biz boykot ediyoruz canım şekerim deyip <laughs> maça, şey, turnuvaya gitmeyecek miydi?
Bana bunlar garip geliyor. Tabii ki bir şeyler söylenmesi gerekiyordu. Özellikle insan hakları konusunda, bu e, turnuvanın alınış süreci konusunda, işte stadyumların yapılırken harcandığı inanılmaz paralar konusunda ve insanların ölümü ve bunların hepsi konusunda gerçekten konuşulması gerekiyordu. Ben de o yüzden bunları konuşma gereği duydum ve böyle bir video ortaya çıkardım. Yani Dünya Kupası gelmeden önce bunları bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Turnuvayı belki izlerken daha bunları bilerek izlemeniz sizin için de daha faydalı olacaktır. Bakalım ilerleyen süreçlerde yeni olaylar çıkacak mı? Yeni kaoslarla birlikte işte Dünya Kupası Katar'ın eline alınacak mı? Bu saatten sonra tabii ki çok zor ama keşke böyle olmasaydı. Yazın normal bildiğimiz gibi Haziran-Temmuz aylarında Dünya Kupamızı izleseydik. Bizim de kışın daha yoğun olduğumuz dönemlere denk gelmeseydi çok daha güzel olurdu. Dünya Kupası'nın bütün olayı oydu. Bakalım Katar'daki Dünya Kupası nasıl olacak? Siz de Katar'daki Dünya Kupası için beklentilerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Yakın zamanda bir de Dünya Kupası'na gidebilir miyiz temalı bir video gelecek. O video gelmişse şuraya bir yere koyarım. Gelmemişse de yine buraya sıradaki videoyu izlemeniz için öneri olarak yeni bir video koyarım. Akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın arkadaşlar.